Sağlık bakımından sirke, iştah açıcı olarak salata ve turşuların içine dökülür. Kas yapısını güçlendirir, hazmı kolaylaştırır, mide hararetini giderir, safra rahatsızlıklarını giderir. Diş etlerini ve diplerini düzeltir, kokuları giderir. Sirkeli bal, kolesterolü düşürür. Nezle ve soğuk algınlığına sirkeli sıcak suyla buğu yapılabilir. Hemoroid için sirke katkılı sıcak su banyosu iyi gelir. Yastığa dökülen birkaç damla elma sirkesi boğazı rahatlatır. Sirkeyle gargara, kötü kokuya ve bakterilere karşı etkili olur. Sirkeyle sinameki kaynatılırsa saçların dökülmesini önler. Kepeğe karşı çok etkilidir. Arı sokmalarını tedavi eder. Kaşıntılara sirke sürülebilir. Eklem ve kemikleri rahatlatır. Kolesterolü düşürür. Damarlarda kanın daha sağlıklı ve ince akmasını sağlar. Mikroplara karşı etkilidir. Vücudun ısı dengesini korur. Hücre büyümesini destekler. Nasır üzerine sirkeli bez konur, alnına konursa ateşi düşürür. Güneş yanığı, yaşlılık lekeleri, siğil, selülite çare olarak kullanılır. Suyla kaynatılıp buharına durulursa baş ağrısı, astıma faydalıdır. İdrar yolları enfeksiyonlarında, sindirim bozukluklarında faydalıdır. Temizlikte kullanımı ise sebze ve meyveleri temizlemek için sirkeli suyla yıkanır. Cam ve aynadaki izler ve lekeler ılık su ve elma sirkesiyle silinir. Krom, bakır ve pirinçleri parlatır. Çamaşır renklerini koyulaştırır. Beyazlarda parlaklık sağlar. Ütülemede meydana gelen parlaklıkları giderir. Ovmadan fırını temizler. Odadaki kötü kokuları yok eder. Sebzelerin ömrünü uzatır. Tükenmez kalem lekelerini çıkarır. Cam kapları yıkarken suyuna sirke konulursa pırıl pırıl olur. Soyulan patateslerin kararmaması için sirkeli suya konur. Alüminyum kaplardaki lekeler için sirkeli suda kaynatılır. Peynir sirkeli beze sarılır. Lahana ve karnabahar haşlarken suyuna sirke konur. Deri eşyayı parlatmak için sirkeli bezir yağıyla ovulur. Çelik çatal, kaşık ve bıçaktaki lekeler sirkeli bezle silinir. Makineye konan bir fincan sirke çamaşırları yumuşatır.
Eldeki leke ve kokuyu giderir. Ahşap eşya zeytinyağı ve sirke karışımına batırılan bezle silinir. Vazodaki çiçeklere suya sirke ve şeker karıştırılıp sulanır. Halı renklerinin daha canlı olması için sirkeli bezle silinir.